Ya arkadaş saat üç oldu. İş yok güç yok. Siftah daha yapmadım ya.
Selamünaleyküm Ali abi. Senden bir şey isteyebilir miyim abi?
Aleykümselam. Aha gene geldi. Ne isteyeceksin?
Abi kış geldi. Benim de montum yok. Bak dedemin ceketini giyiyorum. Rica etsem bana bir mont verebilir misin?
Hayırdır oğlum? Ha? Bizim tabelamızda hayır kurumu falan mı yazıyor?
Abi ben zaten senden bedava istemiyorum ki. Borç istiyorum. Param olunca ödeyeceğim.
Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle he? Senin burada tam tamına üç bin lira borcun var. Önce bu borcunu öde, sonra sana mont vereyim.
Ödeyeceğim abi, ödeyeceğim. Aldığım para zaten bana yetmiyor. Evi geçindiremiyorum abi.
Beni ilgilendirmiyor kardeşim. Parayı getireceksin, ürünü alacaksın. Saat üç olmuş daha siftah yapmamışım ben ya.
Sen bu çocuğa niye bağırıyorsun kardeş?
Parası yok, benden mont istiyor ya. Abim sana bir şey lazım mı?
Bana insanlık lazım. Parası yoksa yardımcı olacaksın kardeşim.
Ya daha önce yardımcı olduk zaten. Bir ton borcu var burada ya. Ya burası hayır kurumu değil. Burada satış yapmaya çalışıyorum ben de.
Unutma, bir garibanın duası bir trilyonluk adamın parasından daha hayırlıdır. Ben sana güzel bir mont alırım, üzülme.
Nasıl yani? Hakikaten buna sen mont mu alacaksın?
Abi hakikaten şimdi sen bana bir tane mont mu alacaksın?
Aynen öyle kardeşim. Sen orada seç beğen montunu. Bu arada bu kardeşin ne kadar borcu varsa ben ödeyeceğim.
Ne? Bütün borcu sen mi ödeyeceksin?
Abi sen o kadar zahmet etme. Bana bir mont alsan yeterli. Ben onu hallederim.
Yok, sen belli sıkıntıdasın zaten kardeşim. Ben onu çözerim. Bu arada kardeşin ne kadar borcu var sana?
Vallahi bana üç bin lira borcu var.
İyi kardeşim. Burada on bin lira para var. üç bin lira borcu vardı. Geri kalan yedi bin lirayı da kardeşim, estağfurullah kardeşim.
Abi zahmet etmeseydin ya.
Kendine oradan mont al. Bir de üst baş al. Güle güle giy. Aslanım benim.
Teşekkür ederim abim.
Sağ ol kardeşim.
Allah Allah. Ve ben anlamadım ya. Sen bu iyiliği niye yapıyorsun ki bu çocuğa?
İyilik iyidir. Sen de iyilik yap. İşlerin açılsın. Burada mutlu huzurlu ol. Senin yerinde olsam insanlara böyle kötü davranmam. İyi bir insan olmayı tercih ederdim.
İyi tamam abi. Sen galiba doğru söylüyorsun. Kardeş sen de kendine mont pantolon falan al. Burada on bin lira para var. Adam nereye gitti lan?
Abi nereye gitti bu adam?
Ulan ben sana soruyorum. Adam demin buradaydı. Dışarı falan mı gitti bu adam?
Bilmiyorum ki abi. Hele bir bakayım dışarı. Abi vallahi kapıda kimse yok.
Allah Allah. Ulan nereye gitti ya? Çocuğun bütün borcu ödedi. Çocuğun üstünü başını yaptı gitti. Hayret bir şey.